Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati, salih kulların himmet ve tasarrufu hepinizin üzerine olsun. Değerli Müslüman kardeşlerim, bu videoyu çekmemdeki maksat belki ibret alan, dinleyen, tevekkül eden, rabıta eden, Rabbine dönmeye vesile olması için çektim. İnşallah Allah Celle Celaluhu hepimizi doğru yolundan, sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Allah Celle Celaluhu ibret almayı şu yalan dünya hayatında, yani geçici olan bu dünyada ibret alıp salih amel işleyerek niçin yaratıldığımızın şuurunu unutmayıp son nefesimize kadar Allah'ın rızası için, Allah bizi yarattığı için şükrümüzü eda edebilmemiz için gayret etmeyi Allah-u Teala hepimize nasip etsin. Evet, bugün 13, ayın 13'ü, annemin vefatının tam bir ay. Bugün vefat etti. Akşamleyin. Akşamla yatsı arasıydı. Evet, annem de vefat etti, öldü. Bu kabir alemindeki diğer Müslüman kardeşlerimiz de öldü. Yani göç etti. Öldü derken ölmek göç etti demek. Allah Teala'ya vasıl oldu. Rahman'a kavuştu. Hepsi. Allah Teala cennetini alırsa rahmetindendir, merhametindendir. Şayet cehennemini alırsa adaletindendir. Cenneti de hoş, cehennemi de hoş. Allah Teala hepimizi sırat-ı müstakim doğru yolunda ayırmasın. Allah Teala ibret almayı hepimize nasip etsin. İşte arkadaşlar, kardeşler, bu dünya geçicidir. Ne kadar biz, ne kadar insan, ne kadar kişi anlatsa da konuşsa da kalbe nüfuz etmediği sürece ama anlattıkları kalbine işlemediği sürece ve karşısındaki insanın da kalbine nüfuz etmediği sürece insanlar anlayamıyor. Acı kapısına anlayabiliyor. Öyledir. Ahiret sevgisini, ölümün hak olduğunu, hatta ve hatta ölümün ne kadar güzel bir şey olduğunu, ahiret hayatının da ne kadar güzel bir hayat olduğunu insan en yakını vefat ettiği zaman anlayabiliyor. Şimdi ölüm nasıl güzel olabilir? Ahiret nasıl güzel olabilir? Nasıl mutlu olabilir? Tabii ki salih ameller yapan ahiret hayatı gerçek hayat olduğunu, bu bedenimiz dahi ahireti aradığını, istediğini, arzu ettiğini insan kamil bir mümin olduğu zaman vakıf olabiliyor. İnşallah bizler de kamil bir mümin olmayı Allah-u Teala hepimize nasip eder. Şuurlu ibadet etmeyi, salih amel etmeyi, ibadetleri, iyilikleri yaparken de samimi bir duyguyla yapmayı hepimize nasip etsin inşallah. Ölüm haktır. Hepimiz öleceğiz. Bugün annem öldü. Yarın buradaki, işte bugün burada diğer kabirde yatan insanlar, binlerce insanlar, on binlerce insanlar var. Hepimiz öleceğiz. Bazılarımız salih amel etmişiz, Allah'ın rızasına kavuşmuşuz. Bazılarımız da gazap ile ahiret kabirde yansak bile Allah Teala'ya yine kavuşuyoruz. Ya rahmetiyle ya gazabıyla muamele görüyoruz. Ama hepimiz Allah'a gideceğiz. Allah Teala hepimizi rahmet etsin. İbret almayı nasip etsin. Özellikle de çocuklarımıza vefat etmeden evvel ahirete göç edeceğimizi düşünerek hayırlı evlatlar yetiştirmeyi hepimize nasip etsin. Gerçekten kabir alemine girdiğin zaman arıyorsun çocuklarını, aileni. Benim mezarımın başında bir Fatiha okuyacak var mı? Ya da azabı varsa ailemden biri gelse de benim bu azabımı durdursa, bir sadaka verse, bir Fatiha okusa, bir Yasin okusa diye hatim yapsalar, bunlar niye okumuyor diye haykırıyorlardır kabir alemindeki yatanlar.
Hepimiz anamız vefat etmiş, babamız ya da akrabamız ya da kardeşimiz. Allah Teala bizi bu gaflet ehli olmaktan kurtarsın gerçekten. Dünya çok kötü. Dünya gerçekten çok kötü. Bu şehvet ve bu dünya sevgisi, mal sevgisi, arzu, taam, yemek, zevk-i sefa insanları bitiriyor, mahvediyor, mahvediyor. Çoluk çocuğumuz perişan halde. İnan öldüğün zaman çocukların bakıyorsun ki evden mezar başına da gelmez, gelmiyorlar. Evden ben okurum derler. Evden okumayla oluyor mu ya? Annen hayattayken ziyaret etmen gerekiyor mu? Gerekiyor. Ne yapıyorsun? Tabii bugün insanlar annelerine ziyaret etmiyor çoğu. Gidemek. Telefon ediyor, anne çok yoğunum. Şu orada toplantım var, burada işim var, şurada ihale var. Ben gelirim 3-5 ay sonra diyor. Ya. Halbuki sen anneyi ziyaret etmezsen, babayı ziyaret etmezsen öldüğü zaman nasıl ziyaret edesin? He? Hayattayken yanına gelmemişsen fazla, öldüğü zaman da kabrine mi geleceksin? Ben diyor oradan okuyorum. Oradan okumayla olmaz, olmaz. Yani ayda bir, en kötü haftada bir gelemezsen ayda bir, 3 ayda bir, 3 ay bile çok fazla da bir ayda bir muhakkak ki kabiri ziyaret edeceksin yani. Ananı, babanı, kardeşini ziyaret edeceksin. Sonra işte evden okuyunca rahmet olur. Adamlar evden okuyor aylarca, yıllarca gelmiyor. Ben diyor buradan okuyorum. Sen lütuf mu ediyorsun? Yani ikramda mı bulunuyorsun yani? Ben oradan okuyorum. Senin zaten hayırsız olduğun oradan belliymiş. Hayırsız olduğun oradan belliymiş. Oradan okumayla nasıl oluyor ya anneni? Sen annenin kabrine Kur'an okumaya değil. Anneni ziyarete geleceksin. Babanı ziyarete geleceksin. Evine gidiyormuş gibi buraya kabrinin başına geleceksin. Ey gidim ey. Türkiye'nin neresinde vefat ederse etsin anneniz. Vallahi vebaldesiniz. Adam İstanbul'da oturuyor, annesi Van'da gömülmüş diyelim. He. Van'da bile gömülse sen İstanbul'da oturuyorsan, hayattayken anneni kaç ayda bir ziyaret ediyorsan, sırf annenin kabrinin ziyaretine gitmek için yine paranı kıyacaksın, otobüse bineceksin, uçağa bineceksin, annenin kabrine gidip Kur'an-ı Kerim hatim yapacaksın. Yapamıyorsan Yasin okuyacaksın. Yasin de okuyamıyorsan 3 İhlas bir Fatiha okuyacaksın. Zikir çekeceksin. Allah, Subhanallah, Fatiha, Elem Tera Keyfe fark etmiyor. Rabbena, Rabbena fili dualarını okuyacaksın.
Öyle döneceksin. Ya ne hale geldik. Bu insanlar ne... Hepimiz mahvolmuşuz ya. Perişan olmuşuz ya. Allah Teala hepimizi affetsin. Hepimize merhamet etsin. Allah Teala bütün annelerin babaların da günahlarını affetsin. Allah razı olsun. Hayırlı günler.